Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İnternet Download Manager'dan video indirmeyi göstereceğim. Beni iyi izleyin. Bir İnternet Download Manager'ı yükleyin. İnternet Download Manager yazın. En iyi şey gezginlerdir. Gezginlerden indirin. Şuraya basın indirin. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. İndirin. Download Manager açmayın. Direkt bir YouTube'a girin ya da başka bir şeye girin. Video şeyine gelin. Burada bu video dosyasını indir yazıyor. Böyle bir İnternet Download Manager şeyi gelecek. Burada 720p HD HD için bunu seçebilirsiniz. Buradan yerini ayarlayın. Mesela ben nereye kaydedeyim? Masa üstüne. Gerçi ben videom olduğu için bu ben kaydetmeyeceğim. Benim var. Onun için siz istediğiniz yere kaydedin. İndirmeye başlatın. O inecektir. Ve normalden daha hızlıdır. Çünkü ben denemiştim. Oyunlarda da öyledir. Mesela bir oyun indirdiğinizde çok daha hızlı iner. Size tavsiyem bunu kullanın. Onun için güzel bir programdır. İyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.